Edelim buradan saygılarımızı da sunalım. Programın başında da söz vermiştik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde neler olup bitiyor? Hep meclis denince akla milletvekilleri gelir. E, meclis acaba sadece milletvekillerinden mi mevcut? Orada çalışan pek çok insan var. Kurumsal bir yapıdan söz ediyoruz ve Türkiye'yi de artık uluslararası arenada temsil eden bir yapıdan söz ediyoruz. E, son dönemde o teşkilat yasasının değişmesiyle birlikte o bir senelik süreçte de pek çok şeyin değiştiği söyleniyor. Çevre dostu, engelli dostu bir meclis olduğu söyleniyor. Bundan önce işte bir palamut, bin umut bir projeden bahsetmiştik. Artık böyle her işe kendini katan bir meclisi görüyoruz. Halkın içinde bir meclisi görüyoruz. Neler olup bitti, neler olup bitiyor, değişiyor, bunları konuşacağız. Türkiye Büyük, Büyük Millet Meclisi Genel Sekreteri İrfan Neziroğlu bizlerle birlikte. İrfan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Yüzünüzden gülücükler, tebessümler eksik olmasın. Yani bizim yasama organımız olarak hep kendimiz e, lanse ediyoruz. Burada meclisimizde çalışan insanların böyle çok ciddi bir iş yaptığı ki öyle. Ama bununla birlikte insancıl da davranabileceklerini siz bize e, kanıtlıyorsunuz. Halkın içinde bir meclis olduğunu görmek açıkçası bizleri çok mutlu ediyor. E, bizden ari böyle soyutlanmış bir kurum görmüyoruz artık. İçine girip e, çalışmaları seyredebileceğimiz, izleyebileceğimiz bir meclisten de bahsediyoruz. Bir yılda neler değişti? Şöyle kısaca özetleyelim, ardından da detaylarına geçelim müsaade ederseniz.
Teşekkür ediyorum. Şunu öncelikle vurgulayayım. Aslında programın adı da bizim çabalarımıza uygun Hayatın Renkleri. Biz de bir taraftan meclisi hayatın renklerinden bir renk yapmaya çalışıyoruz. Vatandaşımızın hayatında meclis de bir renk olarak yer alsın. Bunun çabası içerisindeyiz. Bahsettiğiniz gibi yasama organı, milletvekilleri ilk etapta tabii ki akla geliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi denildiğinde genel kurul akla geliyor, komisyonlar akla geliyor.
Doğru, doğal olarak.
Ama bunun ötesinde de idari teşkilat olarak biz meclisi değişik faaliyetlerle hem vatandaşımızla buluşturma çabası içerisindeyiz, hem de örnek bir kurum yapma çabası içerisindeyiz. Şimdi yaklaşık bir yılı geçti. Teşkilat kanunumuz değişti. Bu şu anlama geliyor. Teşkilat kanunu değişikliği, meclis yeniden yapılandırıldı. Hem birimler olarak yeniden yapılandırıldı, hem idareciler olarak e, yeniden yapılandırıldı. O yeni yapı ile beraber biz de yeni bir yaklaşım ortaya koymaya çalıştık, çalışıyoruz e, genel sekreterlik olarak. Bunun da en önemli e, noktalarından bir tanesi hem kamu kurumlarına örnek olmak hem de vatandaşlara örnek olmak. Ee, nereden başladık? Şuradan başladık. Öncelikle çalışan arkadaşlarla bir bütün olma, takım olmaya e, çalıştık. Takım ruhunu güçlendirmeye e, gayret ettik. Burada da çalışan bütün arkadaşlara herkesin kıymetli olduğunu, herkesin bir şeyler e, yapabileceği mesajını vermeye e, çalıştık. İletişimi güçlendirdik çalışanlar arasında.
Hı hı.
İşte e-posta grupları ile Her başkanlık her türlü gelişmeyi birbirleriyle çok daha hızlı bir şekilde paylaşıyorlar. Çalıştaylar yaptık. Yani personele sorduk. Sizce idari teşkilat olarak, genel sekreterlik olarak neler yapmamız gerekir mecliste diye. Bir projem var, bir önerim var diye bir uygulama başlatmıştık.
Hı hı.
İntranet ortamından, web sitesi üzerinden çalışanların görüşlerini e, topladık. Yine meclise ilişkin olarak buradan da oldukça ilginç fikirler geldi. iki yüz ellinin üzerinde fikir e, geldi. Onları e, değerlendirdik. Yani mümkün olduğu kadar çalışan arkadaşları da, çalışanlarımızı da mesela yönetmelikleri hazırlarken yine yönetmelikleri web sayfasına koyduk, intranete ve görüşe açtık madde madde.
Hı hı. Mesela bir tanesi çok ilginç, görevde yükselme yönetmeliği çalışanların görüşüne açılıyor.
Birinci maddeden. Evet, yani görevde yükselme aslında görevde yükselme bütün kurumlardaki en sıkıntılı alanlardan ve yönetmeliklerden bir tanesidir.
Evet.
Çalışanların şundan emin olmaları lazım. Yani hak eden ileriye gidiyor, hak eden yükseliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla kendi yol haritalarını şekillendirirken, geleceklerini şekillendirirken ben işte kişisel niteliğimi güçlendirirsem kariyerimi de bu olumlu şekilde eder diye inanmaları lazım. Biz e, görevde yükselme yönetmeliği üzerinde de epey bir çalışma yaptıktan, bir taslak hazırladıktan sonra ki bu taslağı da çalışan arkadaşlar hazırlıyorlar.
Hı hı.
E, farklı birimlerden bir araya gelip intranette web sayfasına koyduk. Arkadaşlarımızın e, görüşlerini açtık. Şu an görüşleri topluyoruz. Yani o yükselme ile ilgili herkes ne söyleyecekse söylesin.
Bu aslında aidiyet duygusunu da güçlendiren bir yapı.
Yani güzel şeyler yapmak istiyorsanız ancak bu şekilde yapabiliyorsanız, yani çalışanları da işin içerisine katıp birazdan bahsedeceğiz, sahiplenince onlar da hem sizin yönlendirmeleriniz, projeleriniz daha sıkı bir şekilde destekleniyor.
Beraber.
Hem de kendileri de neler yapabiliriz diye düşünmeye başlıyorlar. Bu kurum açısından önemli bir şey. Yani verilen görevi yapmanın dışında ekstradan biz neler yapabiliriz, neler katabiliriz kuruma, yapmış olduğumuz işi de nasıl daha iyi yapabiliriz?
Aslında bu kurumsallığı beraberinde getiriyor. Herkes içinde çalıştığı kuruma karşı kendini sorumlu hissederse dışarıda da aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir temsilcisi haline geliyor. Halktan kopuk dediğimiz, biraz önce dediniz ya hayatın renkleri. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bugüne dek hep işte siyahla beyazın oluşturduğu, ki o da iktidar ve ana muhalefettir. Bu ve personeli hep dışlamışızdır. Ee, iki renkten ibaret görürdük. Şimdi gerçekten çok farklı tonlarda hareketler görüyoruz ve tablonun renklendiğine de şahit oluyoruz. İşte benim belki de kişisel yatkınlığımdan dolayı çevre dostu olması meclisin çok dikkatimi çekiyor. Engelli dostu olduğunu söylemesi çok dikkatimi çekiyor. Bu noktada da birkaç cümle ederseniz beni çok memnun edersiniz.
Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi halkın meclisi.
Halk dediğimiz çocuklar, çocukların meclisi, gençlerin meclisi, engellilerin meclisi, yaşlıların e, meclisi, herkesin meclisi, milletin meclisi.
Ya milletin meclisi adı üstünde.
Dolayısıyla herkes bir şekilde kendisini orada bulabilmesi lazım, ifade edebilmesi lazım ve erişebilmesi lazım. Yani yapmak istediğimiz en önemli şeylerden bir tanesi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni mümkün olduğunca vatandaşlar için erişilebilir hale getirmek. Hem fiziki olarak erişilebilir hale getirmek, hem de duygusal olarak erişilebilir hale getirmek. Şimdi zaman zaman konuşuyoruz sokakta, vatandaşlarımızla, akrabalarımızla, arkadaşlarımızla.
Hı hı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne daha önce gelenler geliyorlar, ziyarete geliyorlar. Milletvekillerini ziyarete veya meclisi ziyarete, orada çalışan bir yakını varsa, arkadaşı varsa onun aracılığıyla geliyorlar.
Hı hı.
Fakat bir taraftan da bir takım vatandaşlarımız hiçbir şekilde meclise yolu düşmüyor. Ee, ya biz arzu ediyoruz ki herkesin ziyaret amaçlı, gezme amaçlı da olsa genel kurulu izleyebilirler, meclisi e, gezebilirler, meclisin bahçesini e, gezebilirler.
Yani genel kurulu izleyebilirler, gezebilirler.
Halkla ilişkiler e, faaliyetlerinde biraz bahsedeceğim ama Çevre ve Engelli Dostu Meclisi e, sordunuz. Şimdi Çevre Dostu Meclis, böyle bir iddiamız var. Türkiye Büyük Millet Meclisi vatandaşlara böyle bir e, algı e, oluştursun.
Hı hı.
Bunun altını da nasıl e, doldururuz diye e, düşündüğümüzde işte birkaç faaliyet yaptık. Biraz önce bahsettiniz, meşe palamutlarını topladık. Bahçemizde yaklaşık iki yüz civarında meşe palamudu ağacı var. Onlardan da <clears throat> dört yüz altmış bin civarında meşe palamudu biz e, topladık.
Hı hı.
Üniversitelerle diyalogumuz var. Diyaloğu güçlendiriyoruz. Bu yıl e, Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Ziraat Fakültesi ile temasa geçtik ve bu toplamış olduğumuz meşe palamutlarını kendilerine e, gönderdik. Onlar da bunları diktiler. Tabii bu süreç, yani meşe palamutlarının toplanması, dikilmesi, işte e, bir süre sonra onların ağaça, ormana dönüşmesi başlı başına hoş. Fakat yan etkileri de oldukça fazla olan bir süreç. Nasıl? İşte bu programda veya başka bir programda, meclis televizyonunda haber çıktığında bundan insanlar etkileniyorlar, kurumlar etkileniyorlar. Yani biz de çevre dostu kurum imajını nasıl destekleyebiliriz diye. Hani meclis böyle yapıyor, aa biz de bahçemizde meşe palamutları var.
Sosyal etkileri yüksek yani.
E bizi örneğin bir tane anaokulu Ankara dışından, Kayseri'den bir anaokulu öğrencileri aradılar, öğretmenler. İşte onlar da e, meşe palamutlarını bizi görüp e, toplamışlar ve koliler halinde bize gönderdiler. Daha sonra bir başka üniversite e, yine aynı şekilde meşe palamutlarını topladı. Hatta onlar da işte bizimle beraber Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'ne e, göndermek istediler ve oraya gönderdik.
E, personel arasında bir duyarlılık e, oluyor. Personel bahçedeki meşe palamutlarına daha önce e, mesela basıp geçerken veya ezip geçerken bana birçok arkadaşım biz artık daha dikkatli davranıyoruz, e, gördüğümüzde basmıyoruz, e, topluyoruz e, diye söylediler, söylüyorlar.
Hı hı. Yani bu işte farkındalığı yaratıyor. Bilincin oluşmasına e, katkıda bulunuyor.
Evet.
E, şimdi hep e, tabii meclisi ziyaret eden dostlarımız orada yemek de yemişse benim <laughs> önem verdiğim konulardan bir tanesi e, işte meclisin yemekleri de güzel olur. E, bu kadar insan geliyor. Yani çok ciddi bir orada e, devri daim var ve e, bu kalan yemekler ne oluyor sorusunun cevabını hepimiz düşünmüşüzdür güzel yemeklerden.
Evet. Evet.
Bu konuda da bir faaliyette bulunduğunuzu ve atık yemekleri işte hayvan barınaklara gönderdiğinizi duydum. Bu bilginin e, doğruluğunu da size danışalım.
Evet. Ya kalan yemekler, e, tabaklarda kalan yemekler daha önce çöpe gidiyordu.
Evet.
Mecliste iki türlü artık yemek oluyor. Şimdi mecliste salı, çarşamba, perşembe günleri ziyaretçiler e, geliyor.
Hı hı.
Ortalama dört bin civarında ziyaretçi oluyor. Günlük ziyaretçi sayısı dört bin e, civarında. Bu zaman zaman arttığı da oluyor. Yani on bine yaklaştığı da oluyor. İşte bizim personelimiz de üç bin sekiz yüz civarında geçici görevlilerle beraber, yani günlük dört bin ziyaretçi de geldiğinde nereden baksanız sekiz on bin kişilik yemek, porsiyonluk yemek pişiyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Tabi bunları her zaman tutturmak mümkün olmayabiliyor. Yani dört bin ziyaretçi gelirken üç bin ziyaretçi geldiğinde veya o gün üç bin kişinin yemek yemesini beklerken iki bin kişi, iki bin beş yüz kişi yemek yediğinde artan yemekler oluyor.
Yemekler oluyor.
Bir kısmı kazanlarda artıyor. Yani hiç servis edilmeden artan yemekler var. Bunları biz Ankara'da e, bir hasta yakınlarının kaldığı bir yurt var. E, Oraya gönderiyoruz.
Hı hı.
Hem hastaların hem de hasta yakınlarının, Ankara dışından gelenlerin e, kaldığı tedavileri süresince veya öncesinde oraya gönderiyoruz.
Kalan yemekleri oraya gönderiyorsunuz.
Bir de Altındağ Belediyesi'nin gençlik e, merkezleri var. Oraya gönderiyoruz kazanlarda artan yemekleri.
Atık yemekleri.
Daha fazlası yani servis yapılmamış yemekler.
Hı hı.
Bir de tabaklarda artan yemekler var. Biraz önce sizin söylediğiniz. Tabaklarda artan yemeklerle ilgili de bir kampanya başladık, başlattık. Personele e, duyuru yaptık. İşte broşürler basarak masalara e, bastırıp yemek hanelerimize dağıttık. E, tabaklara peçete konulmaması, kürdanların atılmaması, bunları hayvan barınaklarına göndereceğimiz şeklinde. Öncesinde bir iki hafta bunun e, duyurusunu e, yaptık. Daha sonra da Gölbaşı'ndaki bir e, köpek barınağı ile e, görüştük. Yaklaşık dört bin civarında köpeğin, sokak köpeğinin kaldığı bir e, barınak. Artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tabaklarda artan yemekler toplanıyor. Her gün e, Büyükşehir Belediyesi'nin tahsis ettiği araçlarla beraber çelik kaplarla geliyorlar, yemekleri alıyorlar artık yemekleri. E, Gölbaşı'ndaki hayvan barınağına e, gönderiyoruz. Bu da tabii bizi e, bir taraftan mutlu ediyor. Bu projemiz de yine Bizden sonra Ankara'dan e, bir kurum ve bir üniversite e, aynı şekilde etkilendiler. Onlar da artan yemeklere ilişkin e, e, proje yapıp Gölbaşı'ndaki hayvan barınağına göndermeye başladılar.
Hayvanseverler için de çok güzel bir haber olduğunu bunun söyleyelim. O küçük hatırlatma biraz önce ekranlarımıza geldi, şimdi de geliyor. Tabaklarda kalan yemekleri hayvan barınaklarına gönderiyoruz. Tabaklara peçete, kürdan ve benzeri maddeleri bırakmadığınız için teşekkür ederiz yazıyor. Geri dönüşlerde gayet güzel görüntülere binaen bunları söylüyorum. Belki bunun devamı da gelebilir. O hep örnek olma, rol model teşkil etme vasfınızdan dolayı diğer şehirlerde de inşallah buna benzer projeleri görürüz.
Evet. Yani ümit ediyoruz olur. Özellikle e, kamu kurumlarında, her şehirde çok sayıda e, kamu kurumu var. Burada hani kazanlarda belki artan yemek fazla olmasa da tabaklarda mutlak surette artan e, yemek oluyor.
Hı.
Yani bunların israf edilmemesi lazım. Hem hani dinimizin gereği hem de tarihimize, kültürümüze baktığımızda da Osmanlı döneminde hayvanlar için e, vakıflar kuruldu, tedavileri yapıldı.
Elbette.
E, bizim böyle bir hayvan e, dostu, duyarlılığı da artırmamız gerekir diye düşünüyorum.
Oradan da e, e, Aziz Akgül'ün Türkiye İsraf Önleme Mütevelli Heyeti Başkanı Aziz Bey'in de kulaklarını çınlatalım.
Evet. Evet.
Kendisiyle israfı e, çok kez konuştuk. Mikrokrediyi çok kez konuştuk. Tam da bunlar aslında damlaya damlaya göl olur. Bize dedirten ve ecdadımızdan kalan e, vasıflar. Bunları yerine getirmeye çalışıyoruz. Şimdi takım ruhunu oluşturduğunuz kamu kurumları arasında da böyle bir etkinlik e, söz konusu e, sizin rol model olmanızdan dolayı. Ama sadece Türkiye e, genelinde bir e, namınız yok, öyle söyleyelim. Son dönemde e, dünya parlamentoları arasında da gerçekten böyle bize gurur ver, verdirten bir e, yere sahip oldunuz.
Estağfurullah.
Dolar arasında seçildiniz bildiğimiz kadarıyla. E, ve farklı yerlerde de bunu temsil ediyorsunuz.
Evet.
Biraz ondan e, konuşalım mı? Ne dersiniz?
Teşekkür ediyorum efendim, sağ olun. Tabii bu <laughs> e, hoş e, değerlendirmeniz için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Çok fazlasıyla hak ettiğimizi düşünmüyorum ama elimizden geldiği kadar bir çaba içerisindeyiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hem içeride örnek kurum yapma hem de uluslararası alanda genel sekreterlik olarak idari teşkilat işleyişi bakımından iyi bir parlamento yapma çabası içerisindeyiz. Bunun için yaklaşık iki ay önce Kanada'da bir uluslararası toplantı olmuştu. Dünya Genel Sekreterler Birliği toplantısı.
Hı hı.
Orada Dünya Genel Sekreterler Birliği'nin yönetim kurulu üyeliğine seçildik. Yani bizim başka parlamentolardan öğreneceğimiz şeyler olduğu gibi başka parlamentolara e, aktaracağımız tecrübelerimiz, iyi uygulamalarımız da var. E, uluslararası ilişkileri önemsiyoruz. Web sayfamızı sekiz dile çevirdik. Yani dünyanın hiçbir parlamentosunda da böyle bir uygulama olduğunu zannetmiyorum. Bir de bu oldukça kapsamlı bir çeviri. Yani kısa çeviriler değil, çok sayıda bilgi içeren e, çeviriler.
Hı hı.
İngilizce, Fransızca, Almanca, Rusça, e, İspanyolca, Arapça, Çince olmak üzere. Bunları şimdi kitap olarak da bastırıyoruz.
Bu web sayfasının görüntüsünü de verebilir miyiz arkadaşlar rica etsem?
Kitap olarak da bunları bastırıyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Hı hı.
Evet, meclisin web sayfasına girildiğinde orada üst kısımda diğer dillerde diye geliyor web sayfası farklı dillerde.
Hı hı. Evet, orada language var. Evet. Mesela benim dikkatimi çeken bir şey var. Çevre dostu dedik, bir şey atladık, engelli dostu. Şimdi bir çelişki de var kafamda benim.
Evet.
Bu konuda lütfen bu çelişkimi giderin istiyorum. E, meclis sonuçta bir e, eski bir yapı.
Evet.
E, engelli dostu olabilmesi için bir kurumun, bir yapının, bir binanın bazı değişiklikler de gerekiyor. Siz bunları gerçekleştirdiniz mi?
Biraz dönüştürülmesi gerekiyor, evet.
Hala yapılacaklar var mı acaba?
Şimdi biz bir kısmını gerçekleştirdik. Yani bu konuda da e, özellikle son yıllarda ciddi bir e, duyarlılık var. iki bin beş yılında Özürler Kanunu e, çıkarıldı. Orada e, kamu binalarının e, engelliler açısından erişilebilir hale e, getirilmesine dair bir zorunluluk getirildi.
Hı hı.
Hatta yedi yıllıkta bir süre tanındı kamu e, kurumlarına. Bu süre iki bin on iki yılının Temmuz ayında doldu. Fakat birçok kamu kurumu bunun gereğini yerine getiremediği için süre bir yıl daha uzatıldı. Yani önümüzdeki bu yılın iki bin on üçün Temmuz ayına kadar belediyeler ve diğer kamu kurumlarının tamamı engelli dostu hale e, gelmeleri gerekiyor. Biz ne yaptık? Tabii ki bizim binamız eski bir bina, tarihi bir bina ama burada bir takım dönüşümler yaptık. Öncelikle rampalar var. Rampaların tamamını gözden geçirdik. <laughs> Tabii bunları yaparken de engellilerle beraber yaptık. Bunu şunun için söylüyorum. Şimdi birçok kurumda bu dönüşüm sağlanırken işte uzmanlar geliyor, mimarlar geliyor ve bir takım değişiklikler yapıyorlar. Mesela biz meclisteki rampalarla ilgili şöyle bir sorunla karşılaştık. Rampa var mı? Var. Fakat bir engelli geldiğinde kullanabileceği eğimde hmm. değil. Eğim oldukça fazla. Yani o eğimde engelli aracını kontrol etmek oldukça e, zor. Bunun dışında asansörler, her binada engelli asansörü olması gerekiyor. Meclisin ana binanın içerisine bir asansör, bir de dışına e, bir asansör e, koyduk. E, basın kapısı ve ziyaretçi kapısı dediğimiz ziyaretçilerin geldiği kapıda merdivenleri kolaylıkla aşılabilmesi için oraya asansör yerleştirdik. Tuvaletleri yine engellilere uygun e, hale getirdik. Yani amacımız engelli dostlarımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiğinde hiçbir yardıma ihtiyaç duymadan, yardım alır almaz o kendi takdirindedir. Alındığında da biz mesela halkla ilişkilerde engelliler için sandalyelerimiz var. Kullanmak isteyenlere tahsis ediyoruz mecliste oldukları süre içerisinde. Fakat hiçbir yardım kullanmadan kendi imkanlarıyla e, binanın tamamını gezmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Nitekim engelli vatandaşlarımızı çağırdığımızda onlardan da çok şey öğrendik.
Mesela tuvaletin e, kullanımına ilişkin olarak engelli tuvaletinde tekerlekli sandalye ile e, bir e, vatandaşımız işte gösterdik tuvaleti, hani gayet e, biz iyi bir şekilde yaptık, böyle kendimizden emin, memnun bir vaziyette, aynen öyle düşünüyoruz.
Öyle düşünüyoruz.
Fakat girdiğinde e, orada bir alarm butonu var, ip olarak yukarıdan sarkıyor.
Hı hı.
Şimdi onu sandalyede oturur vaziyette olduğunda veya orada kullanabiliyor, çekebiliyor. Fakat bir şekilde dengesini kaybedip düştüğündeki böyle bir risk de engelliler için mümkün.
Yerde.
Yerde hiçbir şekilde sesini duyurması, o alarm butonuna basması mümkün değil.
Mümkün değil.
Biz o uyarıdan sonra zemine yakın da bir e, alarm butonu ekledik.
Neden bu?
Yani onları da bu sürecin e, koymuyoruz.
Merkeze kendinizi koymuyorsunuz yani.
E, yani
Ya son dönemde bu çok popüler bir hale geldi ki olması gereken de bu. Yasama konusunda da yani yasalar hazırlanırken işte engellilerle ilgili yasalar hazırlanıyor. İşin içinde engelliler yok diyorduk zamanında. Çocuklarla ilgili bir şeyler yapılıyor. İşte çocuklar yok diyorduk. Yani işin gerçekten muhatapları e, burada belirleyici olursa çok daha etkin olabileceğini söylüyorduk.
bundan kaçınmamak lazım.
Siz de aynı yolla, aynı yöntemle davranıyorsunuz.
Şimdi kamuda kamuda şöyle bir algı var. Yani biz e, biliriz, bürokratlar da biz de içerisindeyiz.
Biz her şeyi biliriz.
Biraz çuvaldızı kendimize e, batıralım. Fakat e, bilgiyi almakta fayda var. Yani mutlak surette bizim göremediğimiz, işte biraz önce verdiğim örnekte olduğu gibi bir takım hususlar başkaları tarafından görülebilir. Yani bilgi alınır, toparlanır. Kanun yapılıyorsa biz mesela bunun için şunu yapmaya çalışıyoruz. Şimdi komisyonların web sayfalarını yenileyeceğiz ve oradan muhtemelen tasarılarla ilgili görüş almaya başlayacağız.
Hı hı.
Vatandaşlardan tasarılarla ilişkin bir meclise ulaştırmak istedikleri görüşleri toparlayıp komisyon uzma, komisyon üyesi milletvekillerine e, ulaştıracağız.
Hı hı.
Amacımız şu: vatandaşı mümkün olduğunca sürecin içerisine dahil etmek. Yani belki orada hiç kimsenin aklına gelmeyen bir husus bir vatandaşın aklına gelmiş olabilir ve bunu paylaşmak istiyor. Bu noktada aslında vatandaşlardan epey e-posta e, geliyor. Bu katılımı kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Çocuklardan bahsettiniz. Çocuklar için ayrı bir web sayfası hazırlıyoruz. Çocuk e, web sayfası meclisi çocuk dostu bir meclis haline de zaten öyle. Ulusal Egemenlik ve Çocuk e, Bayramı başka hiçbir parlamentoda olmayan bir bayram. Fakat web sayfası aracılığıyla da hem e, yapılan yasama faaliyetlerini daha anlaşılabilir hale e, getireceğiz. Hem de çocuklar için ilginç hale getireceğiz.
Ee, Facebook'ta da Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilgili pek çok sayfa var. Hangisi tabii ki resmi olanı tam bilemiyoruz. Twitter'da da T B M M Genel Kurulu ile ilgili tweetler atabiliyor sevgili dostlar. Yani bu noktada
Twitter'da iki tane hesabımız var. Bir tanesi T B M M Genel Kurulu, bir tanesi de T B M M resmi diye. Genel Kurulu, T B M M Genel Kurulu'nu takip etmek isteyen vatandaşlarımız olursa E, bu Twitter hesabını takip edebilirler. Çünkü genel kuruldaki her gelişme anlık olarak e, yansıtılıyor. Yani kürsüde e, meclis başkan vekillerimizle beraber oturan e, bürokrat arkadaşlarımız o anda tweet e, mesajlarını yazıyorlar. Yani şu an şu milletvekili gündem dışı konuşma yapıyor veya şu tasarının görüşmelerine başlandı. Tasarının birinci maddesi kabul edildi. Biz mümkün olduğu kadar bilgiyi vatandaşlarla paylaşmaya çalışıyoruz. İşte birçok yayınımızı meclise ilişkin web sayfamıza koyduk. Tutanaklarımızın tamamını e, internete, web sayfasına koyduk. Meclis Araştırması Komisyonu raporlarının tamamını web sayfasına koyduk.
Ya hepsini artık oradan da yani teknolojiyi kullanarak da ulaşabiliriz. Türkiye Büyük Millet Meclisi biz Türk milleti için gerçekten çok yüksek bir yerde ama artık çok uzak bir yerde değil. İster engelli olun, ister e, çocuk olun, e, pek çok noktada sıkıntınız olabilir. Ben acaba gidip gezebilir miyim merak ediyorum diyorsanız artık kapıları sonuna kadar sizlere açık, millete e, hizmet etmek için var olan bir e, kurumdan söz ediyoruz. O kurumun genel sekreteri E, Sayın İrfan Neziroğlu'na da teşekkür ediyoruz. Vizyondaki değişiklik nedeniyle özellikle ardından da programa katıldığı için. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Son bir şey müsaadenizle ilave etmek istiyorum.
Kısaca lütfen rica ederim.
Tam bu konuyla ilgili olarak, yani vatandaşlar bizim genel sekreterlik T B M M nokta gov nokta t r diye e-posta adresine görüşlerini gönderebilir. Bir de internet üzerinden de vatandaş görüşünü almaya başlayacağız. Hı. Meclise yönelik olarak. Ee, kısa süre içerisinde de hani halk günü tırnak içerisinde hiç kimseyi aramadan meclisi ziyaret etmek isteyenlerle ilgili haftanın bir gününü tahsis edip ziyaretleri organize edeceğiz inşallah.
Ne kadar güzel. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ellerinize ayaklarınıza sağlık. Günün sonuna geldik. Yarın karşınızda olmayı temenni ediyoruz. Yeniden birlikte oluncaya değin neşeniz bol, sağlığınız yerinde, hayatlarınız da renkli olsun. Hoşça ve mutlu kalın.